Analizcinizden herkese selamlar. Kan Çiçekleri dizisinin yeni bölümlerinde neler olacak? Baran ve Dilan artık bir araya gelebilecekler mi? Yani gerçekten karı koca olabilecekler mi? Muhtemelen Kerem meselesi yüzünden bir süre daha Baran Dilan'dan uzak kalabilir. Ama gelecek bölümlerde çiftimizin yakınlaşacağını düşünmekteyim. Peki Cevahir kim? Gördüğünüz gibi Sabiha Cevahir'in yanına gidip bu ortaklık bitecek diyor. Peki ama Cevahir ve Sabiha arasında nasıl bir ortaklık var? Bu ortaklık geçmişe mi dayanıyor? Sabiha'nın kızı Gülşah'la bir bağlantısı var mı Cevahir'in? Ve Cevahir acaba Gülşah'ı Sabiha'dan ve herkesten saklıyor mu? Önümüzdeki bölümlerde Sabiha'yı Gülşah üzerinden tehdit etmek isteyebilir. Çünkü dikkat ederseniz Sabiha'nın Baran ve Dilan'a karşı yumuşamaya başladığı bir süreçte Cevahir ortaya çıktı ve Sabiha'ya bu ortaklık bitmeyecek diyor. Sabiha ortaklığı bitireceğim diyor. Fırat ve Gül'e gelirsek e, ne yazık ki Derya yüzünden ortalık bayağı bir karışık. Hatta Derya gelecek bölümde Fırat'a e, eğer birinden hesap sormak istiyorsan git babandan hesap sor diyor. Bu durum Fırat'ın Hasan'a karşı olan tutumunu değiştirecektir. Yani Hasan e, Derya ile işbirliği yaptığından dolayı Fırat'ın gözünde düşecek ve Fırat'ın aslında Hasan'ın oğlu olmadığı gerçeğinin de yavaş yavaş işlenmeye başlanacağını ve Fırat'ın öz babasını, öz annesini araştırmaya başlayacağını düşünüyorum. Peki kim olabilir Fırat? Ben e, önceki videolarımda Fırat'ın e, Baran ve Cihan'ın ortancı kardeşi olabileceğinden bahsetmiştim. Kudret Bey dikkat ederseniz hep onunla yakınlaşırken bir babacan tavırları var. Yani amcadan ziyade, tamam amca baba yarısıdır ama amcadan ziyade babasıymış gibi davranıyor. Hatta bir ara Hasan Fırat'a atıfta bulunup hadi hadi koş babacığının yanına dedi. Acaba gerçekten babası mı? Ve Fırat Hasan'la, Cihan'la, özür dilerim Cihan'la Baran'ın ortancı kardeşi olabilir. Bu gerçek ortaya çıktığında da Cihan da Baran da çok mutlu olacaklardır. Çünkü Fırat'ı gerçekten kardeşleri gibi seviyorlar. Tabii Hasan'ın yaptığı pisliklerin de bir an önce ortaya çıkması gerekiyor. Eğer Kudret Hasan'la ilgili şu anda bir şey anlatmıyorsa acaba Hasan'ın oğlunun onun olmadığı gerçeği ortaya çıkınca, yani Hasan'ın aslında Fırat'ın babası olmadığı gerçeği ortaya çıkınca öldü diye gösterilen oğlunun aslında Fırat olabileceğini düşünüp o zaman mı hani Hasan'ın pisliklerini ortaya çıkaracak? Yani acaba o günü mü bekliyor diye düşünmeye başladım ben Kudret Bey'in. Bakalım neler olacak. Hakikaten Baran için çok zor bir durum. Kerem'in özellikle ölmüş olması Baran'ı gerçekten bayağı bir hırpalayacak, boşluğa düşecek Baran. Çünkü her başı sıkıştığında Kerem onun yardımcısı oluyordu. Bu arada Okan'a da gerçekten helal olsun. Yani e, Okan gibi polisler olursa Allah muhafaza bu ülkeyi düşünemiyorum. Bir Derya'yı yakalatamadı gitti yani. Konakta gündüzden hani nişan yapılırken gündüzdü. Akşama kadar Derya'yı gelip alacak ekip bulamadı yani. Helal olsun Okan'a. E, Ve sonuçta ortada Kerem vefat etti ne yazık ki. Bakalım neler olacak. Hakikaten yeni bölümleri sizin gibi sabırsızlıkla bekliyorum ben de arkadaşlar. İnşallah gelecek bölümlerde gerçeklerin de yavaş yavaş ortaya çıkmasını ümit ediyorum. Hemen yorumlara yer vereceğim. Derya tutuklandı. Baran'la Derya, Baranlar Derya'yı yakalayacak. Sonra Cevahir de Dilan'ı kaçıracak bence. Biz de öyle düşünmüştük ama öyle olmadı. Baran'ın kızgınlığı, bakışları, sinirli duruşu olayları çözemediğinden de olsa bilhassa Dilan'ın bazı şeyleri sakladığından da olabilir. Karizması kayboldu. E, Dilan da aynı. Sizce öyle değil mi demiş arkadaşımız. Aynen öyle. Bu aşk hayatta olmaz çünkü Baran evli, ondan aşk yok. Birbirlerine yaklaşınca mesafe var. Herkes bunu görüyor. Bir deli Talha çıkıyor. Yakıp yıkıyoruz. Kan çiçeklerinin delilerini seyrediyoruz. Hani Dilan hamileydi? Cevdet Cevriye daha güzel aşk yaşıyorlar bence. Bu bir dizi, her haliyle izliyoruz. Kötüler yavaş yavaş düze çıkıyor. İzlemek lazım, her haliyle çok güzel. Bence Kerem ölmeyecek. Ne yazık ki öldü. En iyi Dilber mutlu olsun. Dizi Baran ve Dilan üzerinde yok. Derya üzerine kurulmuş. Bütün işlerin başı Derya. Derya'nın arkasında kimse durmuyor. Oğlum bu dizi Baran ve Dilan yerine mafyaya dönüyor. Ne yazık ki Türk dizileri hepiniz berbatsınız. Aşk hikayesi bu sıkıcı ve sinir bozucu olmaya başladı. Değerli yorumcu, analizci, biz de konuşamazsınız. Azade Karabey erkekleri sıradan kızlara aşık olduğunu. Mesela Baran Ağa aşiret sonunda Dilan'a aşıktı. Şimdi Fırat aşık oldu Gül'e. Bugün e, Baran Sabiha'nın yardımıyla Derya'yı tutuklayacak demiş arkadaşımız. Derya tutuklandı ama Sabiha'nın yardımıyla değil, direkt onlar tutukladı. Umarım bu T V dizisi gerçekleşir. Derecelendirmesi kaybet çünkü bu yazarlar ikinci sezonu nasıl yaptıkları konusunda çok saçma. Bu arada yorumlar çeviri arkadaşlar. Aslında İngilizce ve Rusça yazıyordu. Çeviri de biraz garip oluyor. Sabiha, Derya, Cevahir, Baran nasıl bir ortak tanıdık? Bu adam gizemli, bu bağlantı ne alaka? Ortaya karışık oldu Cevahir, kendini göstermiyor. Adam kime düşman kime dost belli değil. Bu dizinin gidişatı nereye gidiyor? İyice karıştı işler. Baran'ın hareketsiz durup vurulması gibi Kerem'in de bıçaklanması çevik dağ gibi adamlara yakışmadı bence. Aynen öyle hakikaten. E, ya hadi Baran çok uzun değil ama Kerem gerçekten kapı gibi adamdı yani. Başka bir senarist isyan çıkardı. Evli oldukları o kadar çok Türk dizisi var ki ama sahnede rollerini iyi oynuyorlar.
Barış karısından korkuyorsa önceki gibi Dilan'ı öpmeye bile cesaret edemiyor. Sezon olsaydı daha doğal bir ilişki için ayrılırdı. Dilan'ı kurardı. Gerçekten sıkıcı, çok üzgünüm. Herkes Barış Bektaş'ın evli olduğundan dert yanıyor ve bu yüzden rolüne tam odaklanamadığından dert yanıyor. İnşallah bir an önce Baran ve Dilan arasındaki ilişki gerçek bir karı koca ilişkisi gibi olur. Muhammed'e Ukrayna'dan selamlar, dediklerine amin diyorum. Muhabbetleri bitsin, hem mutlu olsun, çocuklar ölmesin demiş. Amin diyelim bu güzel dua için. Kerem ölmesin ne olur, ne yazık ki öldü. Artık Dilan Baran aşklarını yaşasınlar. Baran Derya'yı bulacak, cezaevini boylayacak. Kan davası bitti, her şey başladı. Arkadaşlar Barış'la eşini dahil etmeyelim yorumlara. Evli adam sonuçta. Cevahir Baran'a herkes zamanı geldiğinde borcunu öder dedi. Telefonda Baran bir şey anlattı. Kerem'le nasıl başladıklarını, mafya adamlarını dövmüşler. Acaba düşmanlık oradan mı geliyor? Aa evet, olabilir. Hakikaten hiç aklıma gelmedi benim. Baran ve Dilan'dan aşk dolu günler bekliyoruz. Yani aslında Cevahir'in Kerem'e düşman olduğunu, değil mi? Evet, aa olabilir. Yani Cevahir'in derdi Kerem'di. Baran da işin içine girince Baran'a karşı bir düşmanlık oldu. Haklısınız. Dilbar yok. Geçmiş analardan bahseden iki yaşlı adam can dostları Kerem'i arıyorlar. Baran başını Dilan'ın omzuna yasladığında bile aralarında en az elli santimetre mesafe var. Gerçekten öyle ya. İnşallah toparlarlar. Dilan'la Baran'ı Azade Hasan Sabiha ayıramadı. Gülşah mı ayıracak? Aynı olaylardan bıktık. Gerçekten bıktık. Kaç haftadır Sabiha Gülşah Cevahir'den yeter artık bıktık demiş. Konu e, Maria konusu oldu. Daha muhabbeti konu olsaydı o dolaşığa düştü dolaşığa açın demiş. Burada ne demek istemiş bilmiyorum. Gerçekten dizinin birinci ve ikinci sezonu arasında dünyalar kadar fark var. En iyi Dilbar, Kerem ölmesin ne olur. Gülşah diziye gelmesin. Dilan ve Baran Bey mutlu olsun demiş bir arkadaşımız da. Canım abim Azerbaycan hakkında söylediğiniz hoş sözler için çok teşekkürler. Ne demek? Artık e, kötülük diyeceğiz, az kaldı. iki yüz on yedinci bölümde her şey ortaya çıkıyor. Cevahir Baran'a Derya'yı kendi söyleyecek. Derya kaçtı Dilan'dan intikam almak için and içmiş. Ruh hastası. Derya cezasını çeksin. Derya o konağı yakacak ve öyle gidecek bu diziden. Konakta konak deyip duruyordu. Konakta Karabey olarak emirler yağdırmak, insanları eziyet etmek onun olayı bu. Aynen öyle. Bakalım neler olacak. Videonun sonuna geldim arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum.